Teyze bir dakika sakin ol.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol abi. Geçmiş olsun.
Biraz daha açalım, biraz daha açalım. Biraz daha açalım.
Evet, ben vekilime teşekkür ediyorum. Tabii burada sizleri bu vesileyle ziyaret etmek istemezdim. Daha güzel bir vesileyle olmak isterdim. Ee, ama inşallah o da olacak. Ne yapalım? Deprem de bir gerçeğimiz. Ne yazık ki bazı vatandaşlarımızın yaşamını kaybettiğini biliyoruz. Onları ziyaret ettik. Başımız sağ olsun. Ve tabii yanı sıra tedavi gören vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Malatya'daydık, Sivrice'ye uğradık. Elazığ'ın hasar görmüş binalarını ve hastanelerini ziyaret ettik. Sizi de ziyaret etmek bizim için büyük bir onur, keyif. Sizlerle kucaklaşmak, can cana olmak bizim için muazzam bir keyif. Ama dediğim gibi keşke başka bir zaman olsaydı. Ama deprem bir gerçeğimiz. Ee, evlerimiz sağlam olmalı. Bunları kontrol ettireceğiz. Devletin her birimine çağrı yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Ve başta İstanbul olmak üzere bu meseleyi bütün şehirlerimizin ana meselesi olması için de mücadele edeceğiz. Değerli milletvekilimin söylediği gibi Türkiye'nin sadece İstanbul değil, İstanbul ilçe belediyeleri ve bütün belediyelerimiz şu anda yardımla ilgili çalışmalarını yapıyor. E, ihtiyaçlarınızın, sıkıntılarınızın bugünlerde aşılması için, acil sıkıntılarınızın aşılması için Elazığ'la beraber yardımları buluşturacaklar. Bu konuda da hem il başkanımız hem milletvekilimiz mutlak bir koordinasyonu sağlayacaklardır. Ama sonrasında da gözümüz kulağımız burada olacak, elimiz buranın üzerinde olacak. Yapabileceklerimiz ne ise elimizden geleni yapacağımızı, dertlerinizi, sıkıntılarınızı da dile getireceğimizi size söylemek istiyorum. Sevgili eşimle beraber geldik. Sizinle kucaklaştık. Sizlere geçmiş olsun diliyorum. Tanıdıklarınız vardır, yakınlarınız vardır. Başınız sağ olsun. Aslında hepimizin başı sağ olsun. Ee, çocuklarımız morallerini yüksek tutsun. Bunları yaşadık, yaşıyoruz. Ee, ve öncelikle okullarına dikkat etsinler. Morallerini yüksek tutsunlar.
Siz kıymetli hanımefendilere, beyefendilere de birbirinizle olan dayanışmanızın en üst seviyede devam etmesini istiyoruz. Hepinizi çok sevdiğimi bilmenizi istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hem biz sizden hem siz bizden duanızı esirgemeyin. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.